Allah'ım sana binlerce şükür ya Rabbim. Hepimiz bir aradayız. Sofram şenlendi. Torunlarım burada, oğlum burada. Kızlarım burada. E iki torun da yolda. Geliyorlar. Allah'ım ya Rabbim huzurumuzu bozma ne olursun.
Amin.
Leyla, sen benim için hep evlat oldun biliyor musun? Gelin de neymiş?
Annemin gözdesisin.
Size bir şey söyleyeyim mi? Anam var ya, başlarda bu Leyla'yı hiç sevmemişti.
A, nasıl böyle bir şey söylüyorsun ayol? Cezayir. Ay nasıl laf o öyle? Ha?
Ay, inanmıyorum. Gerçek mi?
Anne sahi mi?
Üf, Leyla abartıyor işte. Cezayir. Ne yapıyorsun?
Kızım seninle bir alakası yok ki. O bizi paylaşamıyordu. Yani abimle bana kimseyi yakıştıramadı başlarda.
Eyvah. E şimdi ben birini getirsem onu da beğenmez kesin babaannem.
Ulan sen önce birini getir de aylardır yanında kimseyi göremedik.
Nereden biliyorsun amca? Belki buraya getirmiyorumdur.
Vay.
Niye oğlum biz öcü müyüz lan?
Ya ben olsam ben de sizle tanıştırmaya korkardım.
Aa, aa.
Hı. E sana ne oluyor şimdi?
Ethem'i de baştan gözü tutmamıştı.
Ya, ya çocuklar niye açıyorsunuz bu eskileri siz şimdi durup dururken? He?
Vallahi ben de annemin yerinde olsam pırlanta gibi kızımı kimselere veremezdim. Annem haklı.
Bu da taklacı güvercin.
Yavrum, tanımıyordum sizleri o zaman. Hiçbirinizi tanımıyordum. Ama sonra benim evlatlarım oldunuz. Evet. Ethem, ayrıca benim kızıma senden daha iyi bir eş olamaz evladım.
Sağ ol anneciğim.
Bu Süheyla'yı da sonradan evlat edindim.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.